Şimdi Özay Erat yıllardır bu işi yapan, nevi şahsına münhasır tabir edebileceğimiz başarılı bir muhabir arkadaşımız. Beraber de muhabirlik yaptık. Onunla ilgili mesajlar var. Onun haberlerini özellikle isteyenler var. Ellerine sağlık. Her gittiği habere kendi rengini katmayı biliyor. E seveni oluyor, sevmeyeni oluyor. Bu da çok doğal. Ee, şimdi onu örnek alan genç muhabirler de var. Bizim ekibimizin iki haftadır muhabirlik yapan e, gencecik bir üyesi var. E, Gamze Özek biliyorsunuz. Geçen hafta söz verdi bize. Size ameliyatsız fıtık tedavisinin haberini yapacağım dedi. Ancak bu haftaya kısmet oldu. E, bir fizyoterapist buldu efendim. İstanbul'da bir fizyoterapist. E, Gamze'nin üzerinde de, kendi eşinin üzerinde, hastaların üzerinde de anlattı. E, üfürükçüye, çıkrıkçıya, kırıkçıya e, gitmeyin. Doktora, uzmana, fizyoterapiste gidin. Fıtık hepimizin sorunu, omurga eğriliği hepimizin, özellikle oturarak saatler boyunca çalışanların sorunu ama tedavisi de mümkün. Üstelik basit ve neştersiz. İşte onun haberi.
Fizyoterapistin önünde yüzüstü uzanarak başlıyor manuel terapi süreci. Ayaklar arasındaki eşitsizlik fıtıktan omurga eğriliğine pek çok konuda ipucu veriyor.
Ayak kısalık farkına bakarız. Bu çok önemli. Bunu herkes kendi de yapabilir evde. Böyle düz yatar. Ayakları sağa ya da sola doğru olmamasına dikkat etsin. Tam omurga hizasında dümdüz. Bakın. Görüyor musunuz? Sağ, sağ ayak, daha doğrusu sağ topuk bir aşağı yukarı yarım santim kadar kısa.
Tedaviye geleceğiz ama önce çok sık rastlanan ve insanı çoğu zaman günlük işlerini yapamaz hale getiren fıtık ve siyatik ağrılarının sebebi.
Örneğin televizyon karşısında şu şekilde uyuyakalıyoruz. Örneğin günde sekiz saat on saat şu şekilde bankacıysanız bilgisayar kullanıyoruz. Boyun düzleşmesi yap- yapıyoruz. Örneğin ev hanımları bazıları özellikle temizlik hastalığına e, maruz kalabiliyorlar. Tek kolla çamaşır makinesini tek kolla çekyatı kaldıran hastalarım çok. Bunu yaparaktan gün içinde omurgamızı tekrar bozuyoruz.
Fizyoterapist Oğuzhan Söylemez manuel yani elle ameliyatsız tedavi konusunda uzmanlaşmış. Sırf bu yüzden kırık çıkıkçılarla ya da masörlerle karıştırılmaktan şikayetçi.
Şu anda Türkiye'de kırık çıkıkçılar bu tip e, eklem sorunlarını çözerekten kendilerine ün yapmışlardır. Aslında bel fıtığına çözüm çok bulamazlar. O beldeki eklemi masajla, işte kupayla böyle yarım saat ovaraktan e, açarlar. Daha sonra hasta işte ben iki büktüm gittim yürüyerek çıktım diye o, o kırık çıkık için reklamını yapar. Halbuki çok basit bir işlemdir. Onu o dededen babadan öğrenmiştir ve uygular. Ama birçoğu da riskli şekilde uygular ve orada sinire zarar verebilir, ekleme zarar verebilir. Birkaç ayda bir hasta tekrar gider kırık çıkıkça, der ki ya gittim iyi oldum, Allah onlar razı olsun çok iyi geldi. Ama halbuki bilmez, e, ekleme zarar verir kırık çıkıcı her defasında. Dolayısıyla ondan sonra başlar kaplıcalara gitme. Öne doğru bir dönme vardır.
Fizyoterapistin tedavisi masajı da kapsıyor ama daha çok omurga eğriliklerini düzeltmeye yönelik.
Bunu şu anda
Birkaç seans sonrasında hasta günlük işlerini daha rahat yapabiliyor.
beldeki e, eklem kilitlenmesi sorununu şu şekilde ayırabilirsiniz. Bakın şurada normal bir S yapı vardır. Boyun düzleşmesinde bu S yapı Genelde kaybolur. Boyun düzleşmesi hastalarında şuradaki kıvrım dümdüz olur ve boyun düzleşmesi hastalarında bel düzleşmesi de vardır genelde.
Tamamen düzelince de kontrollere devam ediliyor. Hastanın tek yapması gereken fizyoterapiste güvenmek. Peki kimler bu tedaviden faydalanamaz? Muayenehane kapısından çevrilenler de var.
Kemik erimesi varsa, damar burun çatlama riski olan rahatsızlıklar varsa, kalp pili varsa, eğer hamile ise bu tip sorunlarda pek e, uygulamayız.
Çaresiz gözüken dertlere çare tıbbın elinde. Yeter ki çözüm doğru adreste aransın. Baş ağrısından topuk dikenine kadar birçok rahatsızlığa sebep olan omurga sorunlarını manuel terapiyle çözmeniz artık çok kolay. Gamze Özek, Türkiye'nin Sabah Haberleri, İstanbul.
İşte genç muhabirimizin haberi. Evet, yeter ki uzman ellere teslim edin kendinizi. Tıpta çareler tükenmiyor. Yeter ki o e, kırıkçılara, çıkıkçılara e, çok da itibar etmeyin. Az evvel çıkrıkçı dedik değil mi? Türkçe öğretmeni izleyicimiz hemen fark etmiş, mesaj yazmış, uyarmış bizi. Çok teşekkür ederiz öğretmenim. Öğretmenlerin hakkını ödeyemeyiz. Bu sabah da bültenimizin büyük bölümünü eğitim öğretim yılının başında öğretmenlere ve öğrencilere ayırdık. Ee, hani burada da hakkımızı teslim etseniz iyi olur. Yine bir okula gideceğiz efendim. Bu kez yıllarca aynı okula emek vermiş yöneticilerin nasıl uğurlandığını, öğrenciler tarafından nasıl gözyaşlarıyla uğurlandığını göreceksiniz. Biliyorsunuz bir rotasyon sistemi var. Yıllarca aynı